Kendini tanıma ve ruhsal güçlenme yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün 3. çakra, solar plexus'la bağlantılı olan negatif egonun doğasını ve onun etkisini nasıl aşabileceğimizi ve negatif egoyu pozitif egoya nasıl dönüştürebileceğimizi keşfedeceğiz. Negatif ego, 3. çakrayı engeller. Negatif ego, bencilce güdüler, düşük etik ve sömürücü davranışlarla yönlendirilir. Egoizm, enerjik vampirlik ve zihin kontrolü yoluyla manipülasyon olarak kendini gösterir. Kendini tanıma ve ego disiplini olmadan negatif ego narsisizm ve psikopatiye dönüşebilir. Bu gezegeni yöneten zihin kontrolcüleri, ruhsal büyümeyi bastırmak için düşük ego frekanslarını kullanır. Bozulmuş ego savunmaları kendini iyi hissetme ihtiyacından kaynaklanır. Gerçek öz sevgi, gerekçelendirme ihtiyacını ortadan kaldırır ve başkalarına koşulsuz sevgi sağlar. Cahillik, korku ve maddi algıya bağlılıktan kaynaklanır. Korkunun üstesinden gelmek, ruhsal olgunluk ve gerçeği aramak için esastır. Avcı zihni üstünlük, manipülasyon ve yıkımı teşvik eder. Negatif egonun temeli aldatıcı inanç sistemleriyle oluşur. Negatif ego, üstün düşünce, kibir, yargılama veya aşağılık düşünce, suçluluk, korku, kıskançlık olarak ortaya çıkar. Farkındalık ve yeniden odaklanma, dengeyi ve kişisel gücün kazanılmasını sağlar. Ayırt etme, yıkıcı kalıpları tanımamıza ve karizmatik manipülatörlerden ve istismarcılardan kendimizi korumamıza yardımcı olur. İstismarcılar genellikle travma ve ruhsal kopukluk yaşarlar. Onlara güvenmek ruhsal olarak zararlıdır. Karanlık güçler insanlığı sömürmek için ego temelli aldatmacalar kullanır. Ruhsal egemenliği geri kazanmak, korunmanın anahtarıdır. 7 yıkıcı davranış acıyı davet eder. Bağımlılık, öfke, açgözlülük, kıskançlık, oburluk, tembellik ve kibir. Ruhsal büyüme, negatif egoya rıza göstermemeyi ve ilahi otoriteyle uyum sağlamayı gerektirir. Bu şekilde ego negatiften pozitife dönüşür. Egoizm, kendini her şeyin üstünde tutar, başkalarını umursamadan kazanç arar. Bu, ruhsal kopukluğun köküdür. Narsisizm, gösteriş ve kibirle işaretlenir. Psikopati, antisosyal davranış ve duygusal soğukluk getirir. Korku ve güvensizlik manipülasyona yol açar. Farkındalık ve sınırlar bu kalıplara direnmenin anahtarıdır. Özgürlük, egonun ölümü, içsel Mesih'in doğuşu ve başkalarına hizmetle gelir. Motivasyonlar algıları şekillendirir. Bu da inançları oluşturur ve eylemleri yönlendirir. Açgözlülük, öfke ve yanılsamanın üstesinden gelmek netliğe yol açar. Negatif egoyu aşmak, ruhsal özgürlük, sevgi ve birlik yoludur. Yolculuğunuza bugün başlayın.